Silav mêvanên hêja, nûnerên hêjayên partiyê, kom, sendîka û rêxistina civaka sivîl, rewşenbîran, hunermendan me yên hêja, mamosteyên me, parlamenterên me yên hêja, hûn hemû xêr hatin, ser sera serçava hatin. Sima xêr ame.
Belê ez jî we hemiya silav dikim û xêr hatin, serçava hatin. Mala we ava be. Başkan jî got, em îro vira hinek ser pêvajoyê bisekinin. Nirxê we, dîtina we, gotinê we em ê hildin. Em ê ev ra înşallah berdewam bikin. Ev pêvajo sadece ya me nîne, ya me gişta ye. Em serkeftin, em ê giştê serkeftin. 86 milyonê serkefti. Bo ya gerek em gi têketin binê vî barî. Heta dawiyê jî gerek em bernedin dibêjim. Çok değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Listeye baktım, sanırım bugüne kadar en renkli, en kapsamlı toplantılardan birisini Ankara'da yapıyoruz. Neredeyse Ankara'daki bütün demokratik kitle örgütleri, siyasi partiler, yöre dernekleri, esnaf, sanatkarlar örgütlemelerinden değil mi başkan? Siz de esnaf sanatkarlara giriyorsunuz. Pazarcılar odasından birçok kurum ve kuruluşumuz burada. Amacımız biraz barış ve demokratik toplum çağrısı ve sonrası gelişmeleri birlikte değerlendirmek, tartışmak, bu konuda eleştirilerinizi, önerilerinizi almak. Önümüz dönem yürüyecek süreçte de omuz omuza birlikte Türkiye'nin demokratikleşmesi, Kürt meselesinin demokratik yollarla çözümü, 86 milyon insanın barış, demokrasi ve adalet içerisinde yaşadığı bir Türkiye mücadelesine nasıl ulaşabileceğimizi tartışmak, konuşmak olacak.
2000 toplantı hedeflemiştik. Sanırım bu yaptığımız en son toplantılardan birisi olacak. Sanırım en sonu değil. Neredeyse 1900'lere, belki biraz daha üzerine varan toplantılar gerçekleştirildi. Bugüne kadar gitmediğimiz köyler dahil olmak üzere arkadaşlar dün genel merkez hesabımızdan bir harita paylaşmışlardı. Sanırım herhalde gitmediğimiz yer çok az, kentler çok az. Ama ilk defa bu mesele için köylere gittik, sokaklara girdik, mahallelerde toplandık. Halklarımızla, emekçilerle, ezilenlerle bir araya geldik. Çok kıymetliydi, çok büyük dersler aldık. Bu toplantılarda ortaya çok önemli, çok değerli sonuçlar çıktı. Biraz önümüzdeki dönem yol yürürken de bu toplantılarda ortaya çıkan bu sonuçlardan büyük oranda istifade edeceğiz. Bu süreç öyle bir süreçtir ki sadece siyasi parti, siyasi parti başkanlarının bir araya gelmesiyle, mecliste kurulacak bir komisyonla yürüyecek bir süreç değil. Aksine bununla birlikte sivil toplumun, siyasi partilerin, meclis dışındaki örgütlü zeminlerin de aktif katılacağı, birlikte yürüteceğimiz bir süreçtir. Biraz önce Kürtçe'de söyledim. Bu sadece yani Kürtlerin yürüttüğü ya da sadece Kürt sorununun tartışıldığı ve ona çare ve çözümlerin bulunduğu bir süreç değil. Haklısınız. Dışarıda başka bir algı var. Kamuoyunda başka tartışmalar yürüyor. Medyanın bir kısmı ülke bölünüyor diye manşet atıyor. Deyim yerindeyse öküz altında buzağı arıyorlar. 3 sayfalık değerlendirmeler içerisinde iki kelimeyi cımbızlayıp onun üzerinden bir algı oluşturuyorlar. Bizi çok şaşırttı. Muhalif medyanın durduğu yer gerçekten bu olmamalıydı. İktidar medyasını anlatmaya gerek yok. Onlar zaten sanki yeni bir şey icat edilmiş. Dünyada ilk defa böyle bir süreç tartışılıyor gibi savaş seviciliği yapıyorlar. Henüz dilleri değişmedi. Henüz barış ve demokratik toplum çağrısına uygun bir dil kullanılmıyor. Ama biz bunu toplumla, halkla, emekçilerle birlikte aşmaya çalışıyoruz. 2000 toplantıda on binlerce insanla bir araya geldik. Neredeyse her toplantımız yüzlerle, binlerle geçti. Bugüne kadar aslında ilk defa belki de tanık olduğumuz sorun alanlarıyla karşılaştık. Taleplerle karşılaştık. Bizim için çok önemli bir deneyim, önemli bir çalışmaydı. Şimdi önümüz dönemi de Birlikte konuşmak, tartışmak gerekiyor. Eş başkanımız söyledi. Yani çok rahat tartışabiliriz, konuşabiliriz. Eleştirilerinizi çok rahat yapabilirsiniz. Yüz yüze direkt muhataplarıyla konuşmak bence değerli, kıymetlidir. Yani kamuoyunda, sosyal medya üzeri atışmaya, tartışmaya çok ihtiyaç yok. Biz buradayız. Kaygılar, tedirginlikler, eleştiriler, ne aklınıza geliyorsa birlikte tartışalım. Ama buradan çıkınca da %100 hemfikir olmasak bile yürürken omuz omuza dayanışma içerisinde aslında birbirimize destek ve katkı verecek bir süreç içerisinde olmamız, emin olun Türkiye halklarının bizden beklediği en büyük işlerden birisidir. Dolayısıyla şimdiden toplantımıza başarılar diliyorum. Bir kısa değerlendirmeyle birlikte sözü size bırakacağım. Birlikte tartışacağız. Evet, dünya siyaseti yeni bir eşikte. Sanırım herhalde bütün çevrelerde bu yeni eşiği tanımlıyorlar. Yeni ve ciddi bir düzen tartışması var. Hiçbir dönem bu kapitalist, emperyalist sistem bu kadar tartışılmamıştı. Aslında onlar da yeni bir düzen, yeni bir yol arıyorlar. O yol tabii emekçilerin, ezilenlerin, hakların yolu değil. Bizim aradığımız yol değil. Böylesi bir süreçte doğrusunu söylemek gerekirse biz de bir yol aramaya çalışıyoruz birlikte. Bir taraftan milliyetçilik, bir taraftan otoriterleşme, bir taraftan kapitalist rekabet varken diğer taraftan emekçilerin, yoksulların ve ezilenlerin mücadelesini verdiği özgürlük, adalet, demokrasi mücadelesi var. Bizim durduğumuz yer bellidir. Durduğumuz yer demokrasi, özgürlük ve adalet mücadelesidir. Bu yol arayışını doğru bir şekilde tamamlamamız gerekiyor. Dönem bize bunu emrediyor. Bir yerde söylemiştim, tekrar edeyim. Dönemin ruhunu okumayanlar tasfiye oluyor. Hele bizim gibi devlet dışı aktörler, hele bizim gibi işte devletin bütün zulüm zoruyla uğraşan zeminler dönemi daha hassas okuması gerekiyor. İşte bir anekdotla bunu tamamlayayım. Sri Lanka'da Tamillerle Sri Lanka hükümeti arasında görüşmeler sürüyor. Tabii orada bir vahşet var.
Tamillerden bir komutan masada müzakereci arkadaşına diyor ki ya bu kadar vahşet, bu zulümden sonra böyle bir masaya ihtiyaç var mıydı? Tabii masaya oturan müzakereci diyor ki Berlin duvarı yıkıldı diyor. Soruyu soran başta anlayamıyor. Yani ne alakası var? 12 bin, 13 bin kilometre kare, evet, ileri, daha ötede olan Berlin'in Tamil ve Sri Lanka müzakere süreciyle ne alakası var diye soruyor. Tabii o komutan diyor ki yıkılan Berlin duvarı değildi, bir dönemdi. Şimdi Orta Doğu'da da evet yeni bir dönem, yeni bir düzen kuruluyor. Bunu okumayan, bunun karşısında sağlam ve doğru örgütlenmeyenler emin olun kaybederler. Sayın Öcalan'ın kendisi dönem okuyan, dönem ruhunu okuyan ve bu ruha uygun sürekli yeni açılımlar yapan bir kişi olduğunu hepimiz biliyoruz. İşte 80 darbesi öncesi darbeyi öngörüp çekilmesi, 90'larda silahlı mücadelenin artık başka bir zemine evrilmesi konusunda düşünceleri ve sonrası dünyadaki bütün gelişmelere uygun bir pozisyon alması, en sonda işte Suriye ve Orta Doğu merkezli bu yeni değişim ve dönüşüm düzeninde ruhunu okuyarak bir yerde durması aynı zamanda bir dönem okumasıdır. Buna büyük bir değer biçmek gerekiyor. Yeni yol arıyoruz. Hep birlikte arıyoruz. Doğrusunu söylemek gerekirse sadece bu Türkiye'yi tarif eden bir değerlendirme değil. Dünyada sol, sosyalist, devrimci demokratik zeminlerin tamam bir yol arıyor. Savaş her yerde, çatışma her yerde, yoksulluk, adaletsizlik her yerde, demokratik değerlerin kağıt üzerinde kaldığı, yok sayıldığı, katliamların, vahşetlerin, açlığın, sömürünün dikkate alınmadığı, alınsa bile kimsenin gücünün yetmediği, hegemonik emperyalist güçlerin düdüğü istediği gibi öttürüp istediği gibi işte santrayı gösterdiği bir süreçte emin olun en büyük görev ve sorumluluklar bizlere, devrimcilere, emekçilere, ezilenlere, özgürlük, adalet mücadelesi veren halklara düşüyor. Dolayısıyla yeni bir yol arayışı sadece Kürtlerin, sadece Türkiye'de devrimcilerin işi değil, aslında dünyada ezilenlerin bir arayış içerisinde olması gereken bir durumdur. Niye? Çünkü artık Ukrayna'daki savaş bile bizim elektrik faturalarını etkiliyor.
Suriye'deki çatışma sokağımızı etkiliyor. İnsanlar savaştan dolayı Türkiye'ye gelmek durumunda kalıyorlar. Dolayısıyla dışımızdaki gelişmeler soframızı, zeytinimizi, ekmeğimizi, sokağımızı etkiliyorsa bu dünyadaki gelişmeler konusunda da bizim de bir tutum, duruş içerisinde olmamız gerekiyor. O da aslında bizim savaşsız, sömürüsüz, adil insanların eşit bir şekilde yaşadıkları dünya paradigmamızda uyumlu bir şeydir. O yeni yolu birlikte bulacağız. Bu burada başlayan süreçte aslında o yeni yolu biraz okumak, o yeni yola yürümek anlamına geliyor. Bölgede gerçekten ciddi sorunlar var. Bir taraftan normalleşme tartışmaları varken diğer taraftan kırılganlıklar var. Henüz bölgede ne olacağı belli değil. İşte en başta Suriye ortada, daha rejimin karakteri belli değil, ne olacağı belli değil. Henüz orada nasıl gelişmelerin olacağını net olarak kestiremiyoruz. Dolayısıyla örgütlü olmak gerekiyor, izlemek gerekiyor. Türkiye burada niye önemli? Türkiye tam da normalleşmeyle ve bu kırılganlıkların olduğu bu bölgede bir kesişme noktasıdır. Türkiye'de barış ve demokratik toplum mücadelesinin başarıya ulaşması aynı zamanda Suriye'deki o normalleşme ya da kırılganlık sürecine de büyük bir etki edecektir. Onun için Türkiye'deki süreç aynı zamanda bir anahtar rolü oynayacak. Bunu önemsiyoruz. Fırtınalara karşı en güçlü kalkanımız içeride kuracağımız adil, kapsayıcı ve kalıcı bir barıştır. Aksi halde bölgedeki fırtına, gerginlik, çatışma süreci buraları da etkileyecektir. Sürekli Sayın Öcalan da tekrar ettiği bir şey vardı. Türk-Kürt ilişkilerinin tarihsel boyutuna bir gönderme yapıyordu. Biz de aslında yakın zamanda, aslında daha önce de vardı, yakın zamanda çok o tarihi referanslardan örnekler vererek bu süreci anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü geçmişten, tarihten, tarihi referanslardan kopuk değerlendirmeler de biraz eksik kalır. Hiç çok eskiye öyle Türklerin Anadolu'ya girişine vesaireye girmeye gerek yok. Yüzlerce örnek verebiliriz. 100 yıl öncesine sizi götürmek istiyorum. 100 yıl öncesi tam da burada Ankara'da bugün bu konferansı düzenlediğimiz, bu kadar da kıymetli katılımcının olduğu bu kentte aslında çok şey söylenmişti.
Çok şeye çözüm bulan bir çerçeve de ortaya çıkmıştı. Birçok şey konuşulmuş, birçok kararlar alınmıştı. 100 yıl önce aslında Türkiye'deki bütün, evet, birçok farklı bulunan halkların ve inançların tanındığı, tartışıldığı, yerel demokrasinin, demokrasi konusunda kararların alındığı bir geçmiş var. Çok eski değil. Kürtler ve Türkler orada kurucu unsur olarak belirtilmişti. Bu çok kıymetlidir. Biz de belirtiyoruz. Türkler, Kürtler, birçok halk ve inanç aslında bu cumhuriyet kurulurken birlikte mücadele etmişti. Kurucu unsurların kendisi biraz önce saydığım bütün halklar ve inançlardı. Ama ne olduysa işte o 100 yıl önceki bu kurucu anlayış yerine tekçi bir anlayış, tekçi bir yaklaşım benimsendikten sonra sorunlar ortaya çıktı. Şimdi bu kurucu hafızayı tekrar hatırlamak gerekiyor. Bu kurucu hafıza üzerinden bence çıkmak gerekiyor. Bu kurucu hafıza aynı zamanda önümüzdeki dönem bize yol gösteren aydınlık bir ışık gibi değerlendirebilirsiniz. Yine evet, barış tartışmalarının olduğu bu süreçte biraz önce bahsettiğim gibi farklı yaklaşımlar da var. Ama biz hiç dolandırmadan diyelim, barış dinen de helaldir. Yani din barış üzerine kuruluyor. Sanırım herhalde en fazla geçen kelimelerden birisi barıştır. Toplumsal olarak da vallahi haktır. Kürtlerin barış araması ya da başka bir toplumsal zeminin barış aramasından daha haklı bir şey olamaz. Ekonomik olarak da aslında gençlerimize, geleceğimize yapacağımız en büyük yatırımdır barış. Onun için biz bu barış sürecinde ısrar edeceğiz. Yine değerli arkadaşlar, biraz önce söyledim ama çok fazla üzerinde durmayacağım. Yani bir barışı konuştuğumuz, kurucu unsur dediğimiz, 100 yıl önce aslında birçok şeyin tartışıldığı, kararlaştırıldığı bu zeminde 100 yıl sonra maalesef savaş sesiyle mutlu olanlar var. Barışın mutsuz ettiği bir zemin de var. Barış insanları niye mutsuz eder onu anlamakta da insan zorluk çekiyor. Düşünün, cezaevinde cezasını yatmış, üstüne infaz kanunundan dolayı çok fazla kitap okuduğu için, halay çektiği için birkaç yılda üzerine fazladan yatırılmış insanların çıkmasını bile sindiremeyen bir yaklaşım var.
Ve bunu gerçekten de muhalefet zemini olarak tarif edeceğimiz çevrelerin yapması zaten biraz gariptir. Neredeyse Kürdün dilinin, onurunun yerle bir edildiği bir yarış var. Direkt gençlerin tabutları gelsin denilmiyor ama başka bir biçimiyle 33 yıl yatan bir insan niye dışarı çıktı deniliyor. Ya bu adaletsizlik, hukuk sistemi o cezayı vermiş ve 33 yıl dile kolay. 3 ayda tarumar olacaklar bunu söylüyor. 3 gün içeride kalsa itirafçı olacak. Salya sümük ağlayacak. Beni kurtarın diyecekler. 33 yıl yatan insanlar niye bırakılıyor diyorlar. Ya anlamakta gerçekten insan zorluk çekiyor. Emin olun dünyada en utanç verici şey nedir derseniz çok net barışa karşı çıkmaktır derim yani. Barışa karşı çıkmaktan daha utanç verici bir şey olabilir mi ya? İktidar medyasını da anlattım. Onlar zaten yeni bir şey anlatıyorlar. Ne anlattıklarını biz de anlamaya çalışıyoruz. Aynı dil, hiçbir değişim yok, hiçbir çaba yok. Barış herhalde sanırım sadece Kürtlerin işidir gibi bir şey var. Yani bizim dışımızda sahada yok, anlatan yok, kafa yoran yok. Yani haksızlık yapmak istemiyorum. Sizin gibi dostlar tabii ki çizdiğim bu parantezin dışındadır. Onlar da başka bir şey anlatıyorlar. Onlar da ekranlarda savaş seviciliği yapıyorlar. Suriye'de ta Süveyda'da bir şey oluyor. Orada gelişmeler yerine aman ha burada gelişmeler Kürt'ün hak almasını sağlayabilir. Var yok Kürt, var yok Kürt'ün elde edeceği haklar, Kürt'ün elde edeceği statü gibi çok garip bir ülke, garip bir zeminde yaşıyoruz. Dolayısıyla önce bu dilin değişmesi lazım, bu yaklaşımın değişmesi lazım. Bak bizim değiştirdiğimiz gibi konuşurken neredeyse işte kelimeler süzülerek çıkıyor ama ha işte ya bu sürece yani helal getirmeyecek bir dil kullanalım, yanlış anlaşılmayan bir dil olsun. Şu anda emin olun sanırım herhalde bu 35 yıllık siyasi tarihimde en zor dönemlerden birini yaşıyoruz. Muhalefet etmek kolaydır. İktidar seviciliği de kolaydır. Ama gerçekten barış mücadelesini anlatmak, örmek çok hassas bir yaklaşıma ve dile ihtiyaç duyduruluyor. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi bizim yaptığımız toplantılarda siz de biraz sonra muhtemelen eleştireceksiniz. Biz hep barış diyoruz, onlar terörsüz Türkiye diyor. Bu konuda 2000'e yakın yaptığımız toplantının tamamında bu çok eleştirildi. Barış mı, terörsüz Türkiye mi? İkisi aynı mı? Vatandaş ikisi arasındaki makasın açısının çok farklı olduğunu görüyor. Biz barış içinde bir Türkiye'nin sözünü kuralım diyoruz. Böyle terörsüz, terörlü, merörlü yaklaşımları artık bir kenara atalım. Dil hakkını talep etmek, demokrasi talep etmek, demokratik bir zeminde eşit yurttaş olmayı talep etmek, Alevlerin eşit haklara sahip yurttaşlar olmasını söylemek terörle, teröristlikle bir alakası yok. Barışın dili bir güvenlik bildirimi değil. Bir birlikte yaşam sözleşmesidir. Dilimiz de bence buna uygun olmalıdır diyorum. Değerli arkadaşlar, hemen bitiriyorum. Çok fazla zamanınızı almayayım. Önemli başlık da kurulan komisyondur. Şimdi haklı olarak onu da biraz sonra tartışacağız. Bu komisyon aslında çok tarihi bir fırsatla karşı karşıyadır. Bu komisyonun görevi geçmişin yaralarını sarmak olmalıdır. Bugünün güvenini inşa etmek zorundadır ve geleceğin ortak vizyonunu da çizmek durumundadır. Komisyon bunu başarırsa 86 milyon kazanır, demokrasi kazanır. Bizim oradaki arkadaşlarımız tam da dediğimiz komisyon tarifine uygun bir yaklaşım içerisinde olacaklarını belirtmek istiyorum. Yine barış sadece bir vicdani talep değil, ekmek ve su kadar aslında hepimizin ihtiyaç duyduğu ekonomik bir taleptir de. Cumhurbaşkanı da en son söyledi. Türkiye'deki yoksulluğun, açlığın sebeplerinden birisi de bu 40 yıldır savaşa, çatışma, silaha ayrılan bütçedir. Yaklaşık 3-4 trilyon dolar olduğunu tahmin ediyoruz. Daha fazla olabilir gayri resmi girişlerle birlikte. Çok büyük bir paradır. Nasıl büyük bir paradır? Türkiye'nin yıllık milli geliri 1 trilyon dolardır. Bu savaşa 4 trilyon dolar gitmiş. Yani 4 tane Türkiye'nin milli gelirinin Türkiye'nin kasasında demokratik bir şekilde, adil bir şekilde harcanması demek, emin olun sanırım Türkiye'yi ekonomik olarak Avrupa'dan daha iyi bir zemine çekebilecek bir paradan bahsediyoruz. Bu savaş ve çatışmadan dolayı insanlar geçinemiyor. Ciddi bir yoksulluk var, yoksullaşma var. Borçlular kredi kartıyla ailesini, mutfağını çevirmeye çalışan milyonlarca insan var. Düşünün, açlık 30 milyona yakın icra ve iflas dosyası var ya. 86 milyonluk bir ülkede 30 milyon Ben de merak ettim. Bakarsınız bir Google'dan ya da şimdi Grok yapay zekada başka bir ülkede 30 milyon icra ve iflas, 30 milyona yakın icra ve iflas dosyası olur mu? Ben de şimdi merak ettim. Açlık sınırının 26.413 lira olduğu bir ülkede, yoksulluk sınırının 86.000 lira olduğu bir ülkede asgari ücret 22.000 lira. Geçinin diyorlar. 4 milyon emekli, burada aramızda da tanıdığım arkadaşlar var. 16.881 lira alıyorlar. Yani açlık sınırının neredeyse yarısını alıyorlar. Açlık sınırı düzeyinde de değil. Dolayısıyla aslında mevcut yaşadığımız yoksulluğun, demokrasisizliğin temel sebeplerinden birisi çatışma, şiddet, Kürt meselesinin işte demokratik olmayan yol ve yöntemlerle çözümünün benimsenmiş olmasından kaynaklıdır. Tek yapmamız gereken bir şey var. Çok böyle detaylı anlatmaya gerek yok. Barışı konuşmak gerekiyor, sahiplenmek gerekiyor. Barışın tesis edilmesi için her birimizin sorumlu kalması gerekiyor. Mesele bu kadar basit. Barışı sağlarsak ekonomi düzelir. Barışı sağlarsak demokrasi gelir. Barışı sağlarsak halkın seçildiği irade kendi kentlerini yönetir vesaire. Gençlerin umudu çalınmaz, kadınlar katledilmez, KHK'liler diye bir şey olmaz. 10 Ekim Gar katliam ve benzer katliamlarla yüzleşme durumu ortaya çıkabilir. Cezaevleri %140 doluluk oranında olmaz. Daha adil, daha demokratik bir yargıyla karşı karşıya olabiliriz. Bunların tamamı ve buna benzer birçok meselenin anahtarı barıştır. Onun için barış sadece Kürtlerin değil hepimizindir diyoruz. Yine evet burada birçok kurum var. Çok kıymetli, çok değerli, çok da önemsiyoruz. Sivil toplum yoksa barış yarım kalır. Başarıya ulaşmaz. Sivil toplum devre dışı kalmasın diye elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bu mesele sadece meclisteki bir komisyona sıkıştırılacak bir mesele değil. Mesele sadece Kürt meselesinin demokratik çözümü değil, Türkiye'nin demokratikleşmesidir. Ekonomide adalettir vesaire, bunu çoğaltabiliriz. Sadece parti liderlerinin konuşulduğu, partilerden 3-5 temsilcinin bir arada oturduğu bir zeminle barış inşa edilemez. Sivil toplum izleyici değil, bizzat bu işin bence temel yürütücülerinden birisi olmalı. Bu işin mimarı olmalı. Biz bunu öneriyoruz ve yapmaya da çalışıyoruz. Biraz bu barış ve demokratikleşme meselesi bizim omuzlarımızda yükselecek. Aksi halde yani Kürt de Sistem karşı karşıya kalacak. Yani buradan da ne çıkar siz de tahmin edersiniz. Size büyük görevler düşüyor. Evet, bazı şeyler yapıyoruz ama güçlü yapamıyoruz. Terörle mücadele kanunu diye bir kanun var. Mesela buradaki bu bileşen, yani 30-40'a yakın bileşen var. Çok kıymetli bir bileşen. Ya bu terörle mücadele kanunu konusunda bir çalışma yürütebilir, bir basınç oluşturabilir. Yani bir şeyde iğne arama, öküz altında buzağı arama yerine burası için de genel anlamda ya biraz Türkiye'nin meseleleri konusunda dayanışalım, ortaklaşalım. Bu terörle mücadele kanunu gündemleştirelim. Değil mi? Herkesin baş belasıdır. Yani atılan bir tweet, işte bir siyasinin telefonunun rehberinizde bulunması vesaire gibi basit sebeplerden dolayı bile insanlar tutuklanabilir, yargılanabiliyor. Bu konuda sivil toplumu aktif görev almaya davet ediyoruz. Sivil toplum sessiz kalırsa barış olmaz. Çok net söylüyorum. Onun için buradaki bileşene ihtiyaç var. Toplumsal mutabakat, demokratik bir Türkiye ve barış ancak sivil toplumla kurulur diyor. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Selam, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.